Merhaba arkadaşlar. Ben Ender Akgün. N M Akademi tarafından hazırlanmış olan Network Marketing Mazeretler ve İtirazlara Cevaplar serimizin altıncısı olan Ürünlerin Sağlık Bakanlığı onayı neden yok? Mazeretine verilebilecek cevaplar ile karşınızdayız. Gelin bugünkü videomuza bizzat benim başımdan geçen bir anıyla başlayalım. Network Marketing sektörüne ilk adım attığım günlerden biriydi. Kalabalık bir grubu toparlayıp onlara liderim tarafından sunum yapılmasını sağlamıştım. Büyük bir heyecanla sunum başlamıştı. Derken başımdan kaynar sular akmasına neden olan o soruyla karşılaştık. Ürünlerinizin Sağlık Bakanlığı onayı yok mu? Benim de içimde fırtınalar koparan ve Tonga'ya geldiğimi hissettiren bu soru karşısında liderim ise oldukça rahattı. Bu sorular özellikle takviye gıda ticareti yapan network marketing firma distribütörlerinin en sık duyduğu mazeretlerden biridir. Network marketing yapanların kulağına küpe olabilecek bir sözü hatırlayalım. Hacı Bektaş Veli, iki nesne en büyüktür. Bilgi ve yumuşaklık. Bilgi ile doğru yol görünür, yumuşaklık ile insanlara katlanılır demiştir. Evet arkadaşlar, bilirseniz güçlüsünüzdür. Yeterli network marketing bilgisine sahipseniz soru, itiraz ve mazeretler karşısında asla endişelenmezsiniz. Bunun yanında düzgün iletişim kurmayı biliyorsanız susarsınız, dinlersiniz ve karşınızdakinin konuşmasını bitirmesini beklersiniz. Tam olarak onu anladıktan sonra da yapmanız gereken, seni çok iyi anlıyorum. Bu soru benim kafamı da ilk başlarda çok kurcalamıştı ama sonradan konuyu inceledim ve neyi keşfettim biliyor musun demelisiniz. Bunların söylenmesi sonrasında muhatabınız ile aynı havayı soluyacak, aynı duygu bütünlüğüne erişmiş olacaksınız. Sizin de aynı duyguları yaşamış olmanızdan memnuniyet duyacak, zaman geçtikçe neyi keşfettiğinizi mutlaka merak edecektir. İşte bu merak sizin vereceğiniz cevap için ortamı doğru hazırlamış olmanızın göstergesidir. Gelelim sorunun cevabına. Sağlık Bakanlığı onayının olmama sebebi nedir? Network marketing şirketleri çok kaliteli ürünler üretirler. Tavsiye edilebilmeleri ve devamlılıkları için kaliteli ürünler üretmeleri en, en temel şartlardandır. Ayrıca yasal devlet izinleri ve uluslararası geçerliliği olan sertifikaları varsa şirketinize ve ürünlerinize gerçekten itimat edebilirsiniz. Ülkemizdeki merdiven altı gıda takviyesi üreticileri özellikle gıda takviyesi sektörünü çok baltalamış ve toplumumuzda bu yönde bir güvensizlik oluşmasına neden olmuştur. Sertifikalarınızın içeriklerini ve ne güçlüklerle alındığını bilirseniz işte o zaman kendi firmanızın ürünlerini merdiven altı firma ürünleriyle kıyaslatmazsınız bile. Türkiye'deki kanun ve mevzuatlar gereği Sağlık Bakanlığı sadece ilaçların onay belgesi işlemlerini yürütmektedir.
Oysa network marketing firmaları ilaç değil, takviye gıda ticareti yaparlar. Gıda kategorisindeki tüm ürünlerin resmi onay makamı ise Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'dır. elli dokuz doksan altı sayılı Veteriner Hizmetleri Bitki Sağlığı Gıda ve Yem Kanunu'nun takviye edici gıdalar ve özel tıbbi amaçlı diyet gıdalar başlıklı yirmi sekizinci maddesiyle bu kural açıkça belirtilmiştir. Yani kısacası takviye gıdası ürünleriniz Sağlık Bakanlığı onayı alamıyor değil, mevzuat gereği Sağlık Bakanlığı'nın yetki ve sorumluluk alanı dışındasınız. Sağlık Bakanlığı sizinle ilgili imza yetkisine sahip değil. Özellikle sertifikalarınız incelendiğinde ve bu sertifikaların alınabilme şartlarını ve yıllar süren süreçleri olan güveniniz daha da artacaktır. Bu nedenle daha fazla bilgi ve başarınız için öğrenmeye devam. Çok fazla bilgi az eğitim ile size yardımcı olmaz. Tam bir profesyonel olmak için çok fazla eğitim gereklidir. Bu da Network Marketing'de size karşılıksız olarak sunulacaktır. Bu konudaki detaylar ve diğer videolar için N M Akademi nokta com sitemizi ve YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Unutmayın, gelecek fırsatları bugünden görebilenlere aittir. Sağlıcakla kalın.